2026 Toyota Land Cruiser, efsanevi arazi kabiliyetini modern teknoloji ve konforla birleştirerek geri dönüyor ve bu video boyunca aracın detaylı bir incelemesini yapıyoruz. Yeni kasa tasarımı daha köşeli, daha kaslı ve Land Cruiser mirasına sadık bir duruş sunuyor. Ön bölümde güçlü bir ızgara, LED farlar ve yüksek burun yapısı dikkat çekiyor. Yan profilde geniş çamurluklar, büyük jant seçenekleri ve yüksek yerden yükseklik aracın gerçek bir off-road karakterine sahip olduğunu net şekilde gösteriyor. Arka bölüm ise sade ama sağlam bir tasarımla tamamlanıyor ve genel olarak araç her açıdan dayanıklılık hissi veriyor. Kaputun altında 2026 Land Cruiser için daha verimli ve güçlü motor seçenekleri sunuluyor. Bazı pazarlarda turbo benzinli ve turbo dizel motorlar yer alırken hibrit destekli versiyonlar da öne çıkıyor. Bu motorlar yüksek tork üretimi sayesinde hem zorlu arazilerde hem de uzun yol sürüşlerinde güven veriyor. Geliştirilmiş otomatik şanzıman vites geçişlerini daha pürüzsüz hale getirirken yakıt tüketimini de optimize ediyor. Dört tekerlekten çekiş sistemi, kilitli diferansiyel ve gelişmiş çekiş kontrol teknolojileri sayesinde Land Cruiser her türlü zeminde yoluna devam edebiliyor. İç mekana geçtiğimizde Toyota'nın kalite algısını ciddi şekilde yükselttiğini görüyoruz. Kabinde daha yumuşak malzemeler, dayanıklı döşemeler ve modern bir tasarım dili kullanılmış. Geniş multimedya ekranı, dijital gösterge paneli ve sezgisel menüler sürüş sırasında kullanım kolaylığı sağlıyor. Apple CarPlay ve Android Auto desteği standart hale gelirken premium ses sistemi müzik keyfini üst seviyeye taşıyor. Geniş iç hacim sayesinde hem sürücü hem de yolcular uzun yolculuklarda rahat ediyor. Üçüncü sıra koltuk seçeneği ise kalabalık aileler için büyük bir avantaj sunuyor. 2026 Toyota Land Cruiser güvenlik konusunda da oldukça iddialı. Toyota Safety Sense paketi ile birlikte adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, çarpışma önleme sistemi ve kör nokta uyarı sistemi gibi birçok özellik standart veya opsiyonel olarak sunuluyor. Arazi sürüşleri için özel kamera sistemleri, eğim iniş desteği ve sürüş modları sürücünün her koşulda aracı daha iyi kontrol etmesine yardımcı oluyor. Güçlendirilmiş şasi yapısı ve gelişmiş süspansiyon sistemi hem dayanıklılığı hem de sürüş konforunu artırıyor. Arazi performansı denildiğinde Land Cruiser yine sınıfının en iyilerinden biri olmayı başarıyor. Düşük hızlarda bile yüksek çekiş gücü sunan yapısı sayesinde çamur, kum, kaya ve kar gibi zorlu zeminlerde etkileyici bir performans sergiliyor. Aynı zamanda asfalt yolda da önceki nesillere göre daha sessiz ve daha stabil bir sürüş sunması günlük kullanım açısından önemli bir artı. Bu denge Land Cruiser'ı hem macera tutkunları hem de konfor arayan kullanıcılar için ideal hale getiriyor.
Yakıt verimliliği konusunda Toyota'nın yaptığı geliştirmeler özellikle hibrit seçeneklerde kendini gösteriyor. Daha düşük emisyon değerleri ve optimize edilmiş motor yapısı sayesinde büyük bir SUV olmasına rağmen daha çevreci bir karakter sunuyor. Uzun yol menzili, geniş yakıt deposu ve dayanıklı mekanik yapısı Land Cruiser'ı uzun seyahatler ve zorlu coğrafyalar için güvenilir bir yol arkadaşı yapıyor. Genel olarak 2026 Toyota Land Cruiser, köklü geçmişini koruyarak modern beklentilere cevap veren güçlü bir SUV olarak karşımıza çıkıyor. Dayanıklılık, teknoloji, konfor ve güvenliği tek bir pakette sunması onu rakiplerinden ayırıyor. Eğer siz de gerçek bir arazi aracı arıyor ama şehir içi kullanımda da konfordan vazgeçmek istemiyorsanız bu model kesinlikle dikkate değer. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz detaylı otomobil incelemelerinin devamını görmek istiyorsanız Ahsans Garage kanalına abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok önemli ve yeni videolarda görüşmek üzere. Sürüş deneyimi tarafında direksiyon tepkileri önceki nesle göre daha hassas ve kontrollü hale getirilmiş. Uzun gövde yapısına rağmen manevra kabiliyeti geliştirilmiş ve özellikle şehir içi kullanımda sürücüyü yormayan bir karakter sunulmuş. Süspansiyon sistemi bozuk yollarda darbeleri başarılı şekilde emerken yüksek hızlarda gövde salınımını minimumda tutuyor. Fren sistemi güçlü ve güven verici bir his sağlıyor, bu da ağır bir araç için oldukça önemli bir detay. Donanım seviyelerine baktığımızda Toyota farklı kullanıcı ihtiyaçlarına göre çeşitli paketler sunuyor. Bazı versiyonlar daha lüks detaylara odaklanırken bazıları ise saf arazi performansını ön plana çıkarıyor.